Arkadaşlar selamlar. Bildiğiniz üzere kanalın adından da ben Mert Cem Karahan. Bu aslında ilk vlogumuz değil ama öncekileri kaldırdım. Uzun zaman önce çekiyordum vlog. Bugün şöyle şu K1200R'dan biraz bahsedeyim dedim. Kanalda sürekli motosiklet sürerken videolarımı atıyorum tabii. Çiğ çiğ çekimler atıyorum orman yollarında, dağ yollarında gazlarken ama şöyle bir sesimi duyun istedim artık. Bu motosikleti yeni aldım. K1200R 4 motosikletimden bir tanesi benim. Bir tane scooter'ım var. Bir tane S1000 XR'ım var. Bir de Duke 250 var. Bu motosikleti aldım çünkü sürekli büyük motorla başıma bir işler geliyor. Kırılıyor vesaire ya da çok kilometre yaptığım için serviste oluyor. Kırılıyordan kastım motor bloğu ile alakalı problemler. Dedim ki şöyle sağlam, nazını çekeceğim, çok seveceğim bir motosikletim olsun dedim. K1200R aklımdaydı ama kesinlikle K1200R almalıyım da demiyordum. K1200R BMW'nin 2005 yılında çıkarttığı K serisinin Naked versiyonu. Bunlar 3 versiyon çıkmıştı. S, böyle Sport Touring gibi böyle bir versiyonu var. GT versiyonu var, Grand Touring. Bir de R versiyonu var bu. Artık Race diye mi açılımı, Racing diye mi başka bir şey mi bilemiyorum ama o dönemde BMW'nin bakın arkadaşlar bizim mühendisimiz böyle diye ortaya attığı çılgın makinelerden bir tanesi. Şaft aktarmalı dual lever denilen bir sistem var önde. GS'in telelever yapısına benzeyen ancak duo deniyor. Çünkü burada çift lever var. Lever neyse o. İşte o demirlerden çift var. O yüzden duo diye geçiyor. GS'e göre daha hisli bir ön takım var. Bunun sebebi sanıyorum ki çalışma aralığı. GS gibi geniş bir çalışma aralığında değil. Hem daha rigid, çift lever olduğu için. Abi Türkçesi aklıma gelmiyor ya. İnanılmaz. Neyse siz anlıyorsunuz umarım. Şöyle bak göstereyim. Çift buradan böyle şey geliyor. Daha rigid ve daha kısa bir çalışma mesafesi. 10 santim gibi bir aralıkta çalıştığı için feedbackler daha keskin oluyor. Ön taraf 17. Söylediğim gibi şaft aktarmalı. 160 beygir, 125 Nm bir motosiklet. Bizim motosikletimiz 2008 model, 2009 trafiğe çıkışlı. Ben ikinci sahibiyim. Çok harika bir insandan satın aldık bunu. Çok kıymetli bir abim aracı oldu. Yıllarca tek sahip olarak bu motosiklete binmiş. Annesiyle geziler yapmış. Bugün hala iki farklı motosikleti daha var. Onlarla geziler yapmaya devam ediyor. Bu motosikleti çok seviyormuş ama artık satması gerektiğini düşünmüş. Ondan kopmuş. Satarken de çok üzüldü. Benim için de güzel bir anı oldu.
Hem motosiklet hem böyle bir sevilen bir motosiklet satın almak, bakılan, servisli şeyle. Hem de o insanla tanışmak gerçekten güzel oldu. Kırklareli'nden aldım bu motosikleti. Biraz alçak bir oturuş pozisyonu var. Tabii ki bir süper sport gibi değil. Bugün alıştığımız Japon naked motorları gibi de değil. Biraz sport tuning bir oturuş var aslında. Ben bu clip-onları biraz yükselteceğim. Bir 3 santim kadar bir aparat buldum. Rhino'da. Biliyorsunuz Rhino'lar İzmir'de üretiliyor. Böyle 3 santim yukarı kalkacak. Ben onu öyle kullanmayabilirim. Bir deneriz. 3 santim yukarıda daha mı rahat? Yoksa biraz kendime doğru alsam daha mı iyi? Ona bakacağım. Gene onunla ilgili de bir şeyler çekeriz. Bu oturuş pozisyonu birçokları için çok rahat olabilir. Benim boyum 1.80 bu arada. Orantılı da bir vücudum vardır. Vücudumun altı ile üstü eşit mesafededir uzunluk olarak. Kimisinin böyle bacakları ya da üst gövdesi daha uzun olur. Benim öyle değil. Ancak benim kalçamda bir sorun olduğu için daha dik oturmak benim için elzem. Bunun haricinde mükemmel ergonomik bir sele var. Çok rahat. Bacak pozisyonum epey bir kıvrık ama o da problem değil. En azından benim için problem değil ki ben koca bacaklı bir adamım. Yani kalflerim baldırlarıma değiyor otururken. Şöyle bakayım, şuradan gözükür mü? Biraz daha öne gidersek belki. Yok, gözükmüyor yansımadan. Çok şık bir motosiklet. Gri renk paletinde. Griye siyah. Şimdi bunu alırken ben tabi uzun zamandır modern motosikletler sürdüğüm için abi K1200'ler nasıl olur falan. Tabi ben böyle şey düşünüyorum. Modern motosikletler gibi kolay devirlenen falan bir makine düşünüyorum ama bu makine o kadar kolay devirlenmiyor. Fakat gazı çok hassas. Telli gaz. Böyle artık günümüz motosikletleri gibi ride by wire değil. Tamamen sen ve bileğin burada baş başasınız. Neredeyse bileğimi hiç çevirmesem bile motosiklet hızlanıyor. Şöyle E5'e mi girelim? Hadi girelim. Hastaneye gidiyorum bu arada ben. Çok plansız bir hareket oldu. Siz böyle plansız <laughs> hareketler yapmayın. Vlog çekerken oluyor. Motosiklet aşırı konvansiyonel, kara düzen diyeyim. Ya şu vites düşürmek için bile özel bir timingi var. Yani debriyaj, gaz ve vites pedalına basış zamanlamamın eşsiz olması lazım motosiklet için ki doğru dürüst geçsin, şeyi şaftı da yormayayım. Aynı şekilde vites atarken de motosikletin quick shifter'ı yok. Öyle bir opsiyonu da yok. Bildiğim kadarıyla aftermarket birkaç firmanın var, işte Heltec gibi. Hepinizin bildiği bir firma. Ama bunun motorun ECU'su eski bir ECU sistemi olduğu için, yani beyni eski bir sistem olduğu için muhtemelen onu taksam bile sadece yukarıya şekilde çalışacaktır quick shifter. Düşürme yapamayacağımdır. O yüzden ben gerek duymadım. Bir de bir motosikleti böyle binmek lazım. Ya bu motosiklet bu işte. Traction kontrolü de yok. Bugün modern motosikletlerde olduğu gibi IMU da yok. Viraj ABS'si de yok. Bu motosiklette fren var, gaz var arkadaşlar. Debriyaj var, şaft var. İki tane tekerlek, dual lever bir sistem.
Ama mükemmel şekilde tasarlanmış, mükemmel şekilde harmoni edilmiş bu sistemler. Aratmıyor mesela o traction kontrolü. Yani bugün modern bir motosiklette mesela XR'la orman yollarında giderken belli yatış açılarına geldiğiniz zaman XR direkt kaymasa dahi traction kontrolü çalıştırıyor ve gaza müdahale ediyor. Sen onu hissetmesen de ekranda yanıp sönüyor böyle sarı sarı. Fakat bu motosiklette öyle bir şeye hiç ihtiyaç yok. Çünkü motosiklet zaten tutunmaya meyilli. Bırakmak gibi bir gayesi yok. Bunu biraz sanırım aks mesafesine de borçluyuz. Yani tekerlek arası mesafesi epey uzun. O da bu duruma epey bir katkı sağlıyor gibi. Tabii çok güzel amortisörlü oranı olması da cabası. Gördüğünüz gibi çok istikrarlı bir dönüş yaptık. Düşük devirde 4. viteste. Şimdi burada mesela biraz sağa bağlanacak. Şöyle dışarıdan gidelim. Ne kadar kıvrak görelim. Viraj açılıyor. Hemen sola doğru gidelim. Böyle şeylere yanıt veriyor ama bir tık geç kalabiliyor ağırlığından ötürü. Daha erken solda kalmak isterdim. Fakat ağırlığından ötürü mü ben mi hala beceremiyorum bilemiyorum. Biraz hantal kaldığı oluyor. Böyle çeviklik gerektiren manevralarda ama planlı bir şekilde sürüşünüzü yaptığınız zaman hafif performanslı böyle orman dağ yollarında buyur geç kardeşim. Bunun kaygısını yaşamıyorsunuz ama böyle dur ben motosiklet zaten her şeyi yapıyor kendimi zorlayayım diyebileceğiniz bir motosiklet değil. Bayağı bir canınızı yakar. Silkeler yani adamı. Hatta tükürür bile silkeleyip üstünden. Şu gaz çok hassas. Şimdi ben Ride by Wire sürdüğüm için uzun zamandır. Mesela geçen Ulupelit'e doğru inerken böyle bir yerde sola uzun bir viraj var. Özür dilerim. Şile otobanından Yeşil Vadi'ye doğru iniyorum. Böyle sola hafif uzun engebeli bir viraj var. Engebeliden kastım yolu bozuk. Böyle sola doğru dönerken gazı böyle elimle şöyle bir şey yaptım. Bak şimdi olduğu gibi <laughs> engebeye geldim ve gaz verdim. Çektim motoru. Ben kendimi çektim motora doğru sallanınca. Şimdi IMUS olan bir motosiklet bunu algılıyor ve o küçük gaz hareketlerini o noktada sana yansıtmıyor. Fakat bu az önce de gördüğünüz gibi sıçratıyor adamı ve az kalsın çıkıyordum virajdan. O anda şöyle bir kendimi sorguladım. Mert hocam neyi sürdüğünü fark et ve yeteneklerini abartmadan motosikleti kullan. Alış, adapte ol. Öyle de yapıyorum şimdi. Başta çok zor gelse de şu anda harika bir uyum içindeyiz. Bu motosikleti onun istediği gibi sürmekten inanılmaz keyif alıyorum diyebilirim. Bakımlı motosiklet olduğu için eski olması çok da mühim değil. Hep servis bakımlıymış, Borusan bakımlıymış, BMW Motorrad'da yapılmış bütün bakımları. Son bakımlarında da yapılması gereken gerekmeyen her şeyi değiştirmiş. Çünkü sevilen bir motosikletmiş söylediğim gibi. Siz de böyle bir motosiklet almayı düşünüyorsanız, böyleden kastım eski bir motosiklet 16 yaşında. Alabilirsiniz tabii ki ama bakımlı olması çok önemli. Ya da aldıktan sonra siz artık derinine düşeceksiniz. Eğer sevdiğiniz bir motosiklete binmek istiyorsanız.
Bugün modern motosikletler çok kabiliyetli olsalar da artık ruhlarını yitirmeye başladılar. Bu konuda hepimiz hemfikirizdir herhalde. Çok kolaylaştılar ve ruhsuzlaştılar. K1200R şimdilik böyle diyeyim, böyle bir review gibi, ön inceleme gibi olsun bu. Daha sonra motosikleti daha derinlemesine inceleriz eğer sizler de merak eder, incele derseniz bu motosikleti. Harika bir motosiklet bu. Makinesi Rotax tarafından yapılmış. BMW ile birlikte ortak geliştirilmiş ama çoğunluğu Rotax. Dolayısıyla harika bir motor var. Çok smooth çalışıyor. Çok iyi hissettiriyor gerçekten üstündeyken. Ses soluğu çok tok. Arkada 180-55 ya da 190-50 lastik ebatlarıyla kullanıyorsunuz bu motosikleti. 190-50 tercih etmiş önceki sahibi. Ben de bundan sonraki lastiğimde muhtemelen 190-50 tercih ederim ama bir denerim de bir ara 180-55'i de. Tutuş üstünde bir etki yaratmazsa, negatif bir etki. Belki o zaman kalır ama yaratırsa o zaman tekrar büyük lastiğe geçeriz. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Ben hastaneye geldim. Hepinize hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Soracaklarınız varsa yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.